Dostlarım herkese selamünaleyküm, videoma hoş geldiniz. Evet, artık yavruları babasının yanından alacağım. Çünkü gündüz biraz artık sıkılmış yavrulardan. Ufaktan ufaktan kendine yaklaştırmadığını fark ettim. Tabi bu e, kremiye yavru hariç. Buna bir ilgi duyuyor sanki ya. Öyle. <laughs> Bakın. Oğlum senin yavrun lan. Gündüz. Dostlarım bu e, yavruyu besliyor ama bu yavruyu yavrulardan sanki biraz sıkılmış gibi. Bu arada buradaki e, yemliği de aldım dostlarım. Yavrular için bir kafes ayarladım. O şeyi de mama kabını da buraya koydum. İçini yem koyup. Akıllı yemlikten diyorlar. Ama ben yine de e, yerde takıldıkları zaman yemesinler diye mamala, mamalığa yem de koydum. Bir de e, tabana yakın sulu koydum dostlarım. Çünkü yerde dolandıklarından dolayı tabandan su içsinler diye suluğu da yere yakın koydum. Bakın artık yavrular hareketlenmiş. E, yavruları ay- ayıralım. Ama ilk öncelikle limonla baharın yavrusunu göstereyim dostlarım. Bakın flaşı da açtım. İlk defa e, yavruları bir dışarı çıkartacağım. Hatta dışarı çıkartmayayım ya. Biraz daha büyüsünler de o zaman, o zaman çıkartayım. Çünkü dostlarım öbür yavru daha küçük. Bu arada e, küçük yavruyu maalesef kaybettik. E, üçüncü yavru maalesef öldü dostlarım. Dün e, yavruları kontrol etmek için yuvaya baktığım zaman küçük yavrunun öldüğünü gördüm. Keşke yaşasaydı. Maalesef ölmüştü. Dostlarım şu yavru herhalde babası gibi limona benzeyecek dostlarım. Babası gibi sarı geliyor. Bakın. Sarı geliyor dostlarım. Öbür yavru da e, paşa gibi olmayacak. Şöyle söyleyeyim. E, bakın. Kuyruğunda beyazlık var. Yani parçalı bir kuş olacak belli. Bakacağız artık, biraz daha büyüsünler. Oğlum kardeşinin kafasına basma lan. Gel buraya. Ne oldu? Aferin sana. Bakın dostlarım parçaya gel- parçalı geleceği belli zaten. Kanatları siyah oluşmamış. Bu kanadından da belli. Bakacağız artık. Ne oldu gündüz? Evet dostum, şimdi Bahar yuvaya girip bir bağıracak. Çünkü Bahar'ın bu kuluçkadaki huyu o. Yavrulara baktığım zaman yuvaya girip bağırıyor. Yani bir daha yavrularıma dokunma diye. Strese falan girmiyor dostlarım. Sonuçta önceden kuluçka geçirmiş kuş. Yavru tecrübesi var. Öbür yavru da herhalde ezilmiş. Yavruların altında kalarak. Kardeşlerinden çünkü bayağı bir küçüktü. İşte en son çıkan yavrudaki sıkıntı oluyor. Öbür kardeşleri büyümüş oluyor. Ve e, sonradan çıkanlar da eziliyorlar. Bak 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 babasına vuruyor ya. Ya şu üçüncü yavru çok fena ya. Bakın dostlarım. Gündüze vuruyor yani. Babasına saldırıyor.
Yani gündüz sadece o mavi yavruya şu anda bu şekilde davrandığını gördüm. Çünkü babasına saldırıyor. Bakın. Yani aşırı hırçın bir şey. Bana bile saldırıyor. İsmine Doruk koy-, koymayı planlıyordum. Erkek bir kuş bu arada. Yani belli. Yani erkek olduğu baya baya belli yani. Şöyle göstereyim. Ha, bak dediğim olay işte Bahar yuvaya girince bağırıyor bak. Bahar sus be kızım ya. <laughs> Yavruları korkuttum. Evet dostlarım, yani yavruyu görüyorsunuz değil mi? Babasına saldırıyor. Ya Bahar. Dostlarım yuvaya yaklaşınca bağırıyor. <laughs> Şöyle yukarıdan çekeceğim artık. Bakın şu şekilde. Ya burnunu da gösteremedim ya. Bu arada yavru harbiden bayağı bir çılgınlaşmış. Dün elime aldım. Yani bir saate yakın elimde durdu. Çünkü elime alışması lazım. Yavruluğundan itibaren ta on iki on üç günlükken dostlarım hatırlarsınız. Hatta bu yavru kadarken dışarı çıkardığım zaman bağırıyordu. Yani istemiyordu. İnsanları sevmiyor. Yani yavaş yavaş alıştıracağız. Bakın babasıyla kavga ediyor ya. Bir şey olabilir mi? Görüyor musun dostlarım? Yani bildiğiniz babasına kafa tutuyor. Oğlum bir büyü lan. Genelde benim kuşlar bir yaşından sonra birbirleriyle kavga etmeye başlıyor. Bak gündüz de sevmiyor. Yani gündüz de şöyle bir şey var dostlarım. Gündüz diyor ki bana e, kuşlar boyun eğecek. Yani diklenenin, diklenenin kafasına vuruyor. <laughs> Çünkü limon da o şekilde dostum. Limon e, yavruyken gündüz bir şey yapmıyordu. Ne oldu? Limon artık erkekleşti. Yani baskınlık kurmaya çalıştı gündüze karşı. Yani gündüz kafayı limona taktı ve limona da aynı şekilde vuruyor. Yani fıstık da gündüz de şu yavruyu aşırı seviyorlar dostlarım. Bu arada bu yavrunun burnu hakkında e, şöyle dediler. Gündüz vurmamıştı ama bir yere sürtmüş olabilir dediler. Çünkü hani uçuş falan yapıyorlar kafes içerisinde. Şimdi dostlarım gündüz vursa orası kan olur. Şimdi bayağı bir yere sürtmüş yani. Ya şu yavru da kararsız kaldım ya. Bu erkek mi acaba ya? Yani bilemedim şimdi. Cinsiyetleri tam şu yavru hariç belli olmuyor. Bu arada buna güzel bir isim koyun. Çok gözü kara bir kuş. <laughs> Gelene gidene saldırıyor. Ama bana bile saldırıyor ya.
Bakın babasına bile bu yaşta kafa tutuyor. Evet dostlarım, her neyse zaman fazla geçmeden bu yavruları buraya koyalım. Paşayı da buraya yukarıya koydum. Dostlarım biraz zaman geçtikten sonra, yani yavrular kendi başlarını idare edebilecek duruma geldiklerinde paşayı da yavruların içine, içerisine koyacağım. Ha şimdi koysam yine bir şey olmaz ama biraz daha e, şey olsun. Ha ne zaman koyarım? Fıstığı gündüzün yanına tekrardan koyduğum zaman paşayı da yavruların yanına koyarım artık. Bu arada dostlarım şey demiştim hani ben Bahar'la fıstığı aynı anda tekrardan kuluçkaya geçireceğim diye. Yani Bahar'ın son kuluçkası olacak. Yani artık dinlen, dinlensin yani. Ha yorulmadı. Bir önceki kuluçkasını paşayı büyüttü. Ondan sonra şimdi de iki yavru büyütüyor. Hatta yanında eşi limon da var. Yine yorulmayacak ama daha yavru almayacağım Bahar'dan. Hem e, sıcak havalar geliyor. Fazla havalar ısınmadan fıstıkla gündüzden bir sefer daha yavru almayı istiyorum. Çünkü bakın bayağı güzel yavrular çıktı. Renk olarak falan. Evet dostlarım, şimdi artık yavruları yavaş yavaş ayıralım. Hatta videoyu hiç kapatmadan sizinle beraber göstereyim size şu yavrunun hareketlerini. Bakın bildiğiniz babasına kafa tutuyor yani. Evladım biraz daha büyü de ondan sonra kafayı tutarsın. <laughs> Ne bu acele? Bakın tek bağıran yavru ve kaçan yavru. Dostlarım bu arada gündüzün kaçmasındaki neden, gündüzü ben çok geç sahiplendim. Mesela gündüzün kardeşi Ayaz bakın. Babası korkmuyor, yavrusu korkuyor. Dostlarım insanı hiç sevmiyor. Yani onlar yüzünden bu sefer bu yavrucaklar panik yapıyor. Bak en uysalı bu ya. Bu aynı benim Ayaz'ıma benziyor. Gel buraya gel. Dedesine yani. Aşağı düştün lan. Gel gel gel. Lan bağırma. Evet dostlarım şu kremi yavruyu alalım. Ya bak ya. İlk defa böyle bir olay gördüm ha. Ha çıktı lan, evinden çıktı. Gel. Gel. Şimdi kamerayı şöyle bırakayım. Gel buraya. Yeni kafesine geç bakalım. Kocaman kafes. Dostlarım ee, bu kafese uygun tül bulamadım. Normalde büyük tülüm vardı. Ama nereye koydum hatırlamıyorum. Herhalde çöpe attım. Yırtıldı diye. Çünkü öyle bir şey hatırlıyorum ama ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Yarın gidip Pet Shop'tan bu kafese uygun bir e, tül almak istiyorum. Bakın ilk yavrumuzu ayırdık. Dostlarım artık babaları yani beslemiyor. Çünkü yavrular birbirini besliyor. Ha bu kardeşini besliyor. Ondan sonra bu mavi olan var ya, yeşil kuşu besliyor. Yani yeşil kuş çok açgözlü. Ama o da kendi başına yemiyor yani. Şöyle öbür yavrucağızı da alalım.
Bak ya. <laughs> Oğlum bir sakin ol. Hani neden böyle insanları sevmiyor anlamıyorum. Adına herhalde huysuz koyacağım. Huysuz bir şey. Evet gel buraya. Geç bakalım sen de. Kardeşinin yanına. Aferin sana. Aferin benim fıstığımın yavrularına. Bak boncuk torunlarını yanına koydum. Evet dostlarım böyle kardeş kardeş takılıyorlar. Paşa seni de koyayım mı buraya? Tamam, hafta sonu seni de buraya koyacağım. Beraber takılın. Şimdi asıl mevzuya geldik. Sıkıntılı olan kardeşe geldik. Şimdi bu hırçın şeyi yuvadan alıp, yani kafesten alıp başka. Evladım sakin ol, sakin ol. Bakın. Dur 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 dur. Yaramaz şey seni. Evet şöyle koyalım bakalım. Geç. Evet dostlarım yavruları ayırdık. Yalnız çok güzel bir şey olacaksın sen be. Maşallah ya. Dostlarım buna öyle bir isim söyleyin ki, önerisine öyle bir isim önerisinde bulunun ki tam adına yakışır bir şey olsun. Gözü kara böyle, gözü kara bir isim olsun. Ben ona Doruk koyacağım. Aslında Doruk da güzel. Yani güzel bir isim ama başka isimleriniz varsa öneriniz falan onu da koyabilirim. Eğer ki bu kremiye yavru dostlarım dişi ise Cennet de koyabilirim ismini. Cennet de buna yakışır, değil mi? Mesela bu Dudu. Dişisi her türlü Dudu. Erkekse de Tonguç koyacağım. Ama büyük ihtimal dişi. Bugün nedense gözüm erkek gibi gözüküyor. Yani burun delikleri falan. Dostlarım bir önceki video değil de ondan önceki videoda bir arkadaş yoruma şey yazmış. İşte bir hafta boyunca kuşlar yalnız kalmış. Ondan sonra sıkıntı olabilir diye. Doğru söylüyor aslında. Ama şu şekilde kuşlarım bir hafta boyunca yalnız kalmadılar. Ki kalsa bile zaten e, akıllı yemlik olsun, suluk olsun onları idare ettirebilecek şekilde. Boncuk. Dostlarım e, şöyle olayı anlatayım. Zaten bayramın birinci gününe kadar kardeşim her gün taze su ve yemlerini kontrol ediyordu. Hatta bu yavruların e, kafeslerinin dalları koyuyordu. Hazır mama vardı. Haşlanmış yumurta değildi. E, hazır kuru mama vardı. Onları kafesine koyuyordu. Yani yavruların yanına. Ondan sonra bayramın ikinci günü kardeşlerim amcamlara gitti. Ee, yani ikinci günün sabahı bu kuşlarla ilgilenildi. O akşama kadar hiç e, ilgilenilmedi. Yani bayramın üçüncü günü kardeşim tekrardan eve geldi, gelince evde bir işi vardı. Ve e, gelince de kuşların tekrardan suyunu değiştirdi. Ve bunların kafesine tekrardan dalları koydu.
Ve zaten bayramın dördüncü günü e, yalnız kaldılar. Zaten e, öbür gün de biz gelmiş olduk. Yani toplamda iki gün bunlar yalnız kalmış oluyor. Yani e, hiç ilgisiz falan kalmadılar ki zaten e, bir hafta boyunca bunları idare ed- edebilecek e, yem ve su vardı zaten. Sadece önemli olan taze su olmasıydı. Sular tazelendi. Bu arada gerçekten yavrular çok güzel gözüküyor. Hele bu ya maşallah dostum, lütfen maşallah deyin. Yani buna Doruk ismini yakıştırıyorum ama karakterinden dolayı daha güzel bir isim <laughs> varsa bak ya ne oldu? Ne oldu? Bakın Boncuk şu anda torununa bakıyor. Boncuğu buradan alsam mı acaba ya? Yavrucaklar boncuğa gitmeye çalışırlar falan. Hani yeme suya odaklanamazlar bu kuşa gideceğim diye. Bak o sizin anneanneniz ha. Bakın dostum görüyor musunuz? Hepsi bu yeşil yavruyu besliyor ya. Bu yeşil yavru da bu arada ilk çıkan yavru. <laughs> Yani yumurtadan ilk çıkan. Paşa bak arkadaşlar büyüdü. Dostlarım hafta sonu da fıstıkla gündüzü tekrardan bir araya getireyim. Bak bak bak. Ha, size dalları da koyayım ya. Evet, dalları da şu şekilde iki tane kalmış. Hatta iki buçuk tane. Şu buçuğu yarım olanı yavrulara koyayım. Yavrular kemirsin biraz. Ya şu yavruyu çok beğendim maşallah ya. Karakteri e, benim Ayaz'ıma benziyor. Ayaz'ı bilenler bilir dostlarım. Boncuğun eşiydi. Yani bu kuşun dedesi oluyor. Annesinin babası. Ki gündüzünde kardeşi, amcası da sayılır. Yani hem dedesi hem amcası sayılıyor o Ayaz dediğim kuş. Karakter olarak tıpatıp dedesine benzemiş, Ayaz'a benzemiş. Yani rengi mavi olsa kesinlikle Ayaz koyardım ismine. Yani erkek olursa. Ama bu renge ya karamel yakışır ya kaymak yakışır. Dişi ise, erkekse karamel. Yani harbiden bu isim konusunu hiç sevmiyorum ya. Yani keşke böyle pat diye bir şeye isim bulabilsem. Bak aynı Ayaz'ın da hareketleri bu arada dostlarım. Ayaz gibi enerjik de. Bu arada tipini de benzetiyorum. Harbiden yani Ayaz gibi iri gözlü de. Yani Ayaz'ın sarı hali ya. Sarı beyaz hali. Bu da Ayaz'ın kardeşi Üzüm'e benziyor. Hani halasına benziyor. Sadece bunu kimseye benzetemedim. Bu farklı bir şey ya. Bu muhabbet kuşu değil yani. Bu başka bir şey. Bu atmaca falan. Hatta baykuş da olabilir. Dostlar nasıl saldırıyor görmediniz mi? Yani dün bu kuşla bayağı bir ilgilendim. Çünkü elime alışsın yani. Elime geliyor da yine de bir, biraz tedirgin. Hani ben diyordum ya jumbo kuşlar çok uysal oluyor falan. Bu o algıyı kırdı yani. Bu Doruk. Doruk mu diyeyim ya?
Doruk diyeceğim herhalde. Aynen Doruk olsun. Doruk. Yine de siz isim önerisinde bulunun tabii. Değiştirebilirim her an. Ne oldu? Ulan erkeksen ne desem acaba ya? Dişiyse cennet koyabilirim. Cennet yakıştı mı sizce? Erkekse de karamel olabilir. Ya da gürbüz. Bak gürbüz de yakışır. Ya da ha, gündüz babasının adı Gürbüz. Bu arada bu, bu yaşta erkek olmuş ya abi. Hani bayağı bir delikanlı bir şey. Başkan. Buranın başkanı bu. <laughs> Ne oldu? Ha benim boncuğum benim ya. Dostlarım onca kuş olsun. Benim için boncuk çok farklı ya. Gerçekten bilmiyorum, hem karakter açısından. Hani boncuk beni anlıyor. Size onu söyleyeyim yani. Bu arada boncukta dostlarım şu an ilaçlı su var. Hani biliyorsunuz e, kalçasında bir sıkıntı vardı. Ondan sonra veterinerin e, önerdiği bir ilaç vardı. Onu almıştım. Şu anda e, bayağıdır onu kullanmıyordum da bir dedim onu kullanayım. Dostlarım o ilacın içeriği e, protein tarzı bir şey. Yani kaslarına iyi gelebilecek bir vitamin ilacı. Aslında bunları da kullansam bir şey olmaz. Sonuçta vitamin tarzı bir ilaç. Şimdi boncuğun kemiklerinde bir sıkıntı yok dostlarım. Bacak kaslarında zayıflık var. Ondan dolayı bacaklarını çok iyi kullanamıyor. Ki röntgenden de belliydi zaten. Röntgen filmi çekilmişti. Bak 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 yavrular hareketlendi yalnız ha. Geniş yere geçince tabii. He? Bakın dostlarım. Bu arada Limonla Bahar da bu kuluçkada gerçekten çok iyi oldular. Yani çok iyi anlaşıyorlar. Evet dostlarım. Videoyu kapatayım artık. Video kapatmak istemiyorum ama fazla uzun olmasın. Çünkü bu yavruları e, sizlere göstermek istiyorum bu şekilde. Bak bak bak. Hareketlere bak. Aynı benim Ayaz ya. Ya oğlum Ayaz senin içine mi girdi? Ne oldu? Ruhu sana mı girdi? Ulan Ayaz ismini buna taksam mı acaba ya? Renginden dolayı. Yani ben Ayaz ismini mavi kuşlara yakıştırıyorum. Yani spangle mavi kuşlara. Çünkü bilmiyorum. Ayaz dediğim zaman o renk aklıma geliyor. Oğlum aynı deden ya. Aynı dedesi oldu ya. Hareketler de aynı. Karamel. Sana karamel de diyebilirim. Gürbüz de diyebilirim. Yani bir isimde kalıcı olacağız ama acaba hangisini tutacak artık? Bu arada erkek olma ihtimali var. Çünkü hareketleri erkek gibi.
Aa, boncuğu ben buradan ayırayım da boncuğu ben salona götüreyim ya. Dostlarım bu kuş boncuğu göreceğim diye yem de yemez, su da içmez. Yani Ayaz gibi şapşal olmak zorunda mıydım be? Bak öbür kardeşlerine. Hiç takıyorlar mı? Bu arada Ayaz'ı çekmişse kendini aç bırakmaz. Ayaz oburdu çünkü. Ki tip Ayaz'a benziyorsa herhalde huyu da Ayaz'a benziyordur. <laughs> Hareketlere bak ya. He, ne yapıyorsun Dudu? Bu arada erkek gibi gözüküyorsun ya. Erkeksin tabii, Dudu ismini koymayacağım sana. Sana Tonguç diyeceğim. Ulan dişi ol be, sakın erkek olma. Ulan erkekler de bela ya. Gerçekten çok kavga ediyorlar yani birbirleriyle. Dostlarım lütfen maşallah deyin. Gerçekten çok güzel görünüyor şu anda. Ne oldu paşa? Paşanın e, pabucu dama mı atıldı yoksa be? Sen bizim ilk göz ağrımızsın. Senin pabucun dama atılır mı? He benim paşam. He? Cici kuş. Paşacık. Paşacık. Bunlar psikopat oğlum. Onları fazla kafaya takma. Paşa kardeşlerin de büyüyor senin. E benim paşam. Aferin sana. Aferin sana. He, ne oldu? <laughs> Bu arada dostlarım eğer ki e, şu mavi kuş psikopat paşaya karşı bir şey yaparsa, yani paşa yabancı, paşayı kabullenmese mecbur paşayla ayrı tutacağız onu. Yani bakacağız artık ya. İnşallah öyle bir psikopat huyları olmaz. Gerçekten yani çok yoruyor insanı. Çünkü erkekler mesela gündüz de limon eşleri yanlarında olduğu sürece hiçbir türlü yan yana duramazlar. Çünkü birbirlerini acayip kıskanıyorlar. İnşallah bunlarda da o durum olmaz. Babalarının şeylerini devam ettirmezler inşallah. Babaları da düşman, biz de düşman olalım anlamında olmaz. Neyse videoyu da kapatayım artık. Video izleyen herkes Allah'a emanet olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.